Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çilekli milkshake yapacağız. İlk önce malzemeleri sayıyorum. Bir tane blender'a ihtiyacımız var. Ee, bir tane e, birazcık çileğe. Biz bunları e, fazla sulu olmaması için üç dört saat önceden dondurduk. Süt, sütü de dondurduk. Şöyle gördüğünüz gibi buz olmuş. Ve bal. Bunu ölçmek için şöyle bir kaşık, bir tane tatlı kaşığı. Evet, başlayalım. Hadi hemen. İlk çilekleri atıyoruz değil mi? Allah. Bunu yanınızda bir büyüğünüz olmadan yapmayın. Bıçak saplanıyor çünkü çilek. Çünkü bıçak var.
Ve donduğu için herhalde bayağı bir sert ses çıkartıyor.
Aynen. Bunlar da muhtemelen bayağı bir ses olacak şimdi. Hoppa. Evet. Başlıyorum. Buraya belki müzik koyarız. Oh.
Biraz daha çekebilirsin.
Ya işte bir şey olmuyor ki, parçalanmıyor. Hocam. Bir dakika. Kaşıkla ezilmemişleri. Oo baba. Soğuktan buhar çıkıyor bak.
Evet. Çileklerimiz gayet güzel gözüküyor.
Oo. Evet, çok da güzel görünüyorlar yani. Evet. Hı. Hı. Ve çok da dondukları için acayip şey oluyorlar. Bence yeterli. Yeterli. Şimdi yo ay, ay yoğurt diyorum, donmuş ya, yoğurt gibi görünüyor. Kapat. Çevirmedim. Şimdi sütümüzü koyuyoruz.
Önce bal koymamız daha iyi olabilir.
Aa,
Tatlandırmak için istediğimiz kadar.
bu arada bunun içine vanilya da isterseniz koyabilirsiniz. Ama biz koymayacağız. Ama isteyenleriniz varsa vanilya koyabilirsiniz. Ne kadar?
Yani tadı bence, bence bir tatlı kaşığı gayet mantıklı.
Birazcık fazla mı fazla?
Değil.
Yok. Oy.
Uy, bence yeterli bu kadar. Çok özenmeyelim.
Evet, güzel oldu.
Evet. Balımızı da koyduk. Baba açı, içini göstersene. Bakın şurada ortada bal görünüyor. Çok güzel görünüyor. Evet. Şimdi bunları yeterli mi? Evet. Şimdi sütümüzü koyuyoruz değil mi baba? Değil mi?
Evet babacığım.
Babam babam e, tabağa da folyo koymuş.
İstiyorsan sen kamerayı koy, ben yardımcı olayım koymana.
Olur. Babam en alta da streç film koymuş. Böyle yapabilirsiniz. Çünkü donunca streç filmi direkt çekebiliyorlar. Değil mi babacığım?
Evet.
Uuu, <laughs> bakın süt topu. Yani süt topu. Oy. Uuu. Bakar mısınız?
Oo.
Evet böyle. Sütümüz birazcık donmuş, onun için buz gibi. Bu arada e, Duru'nun yani kuzenimin de YouTube kanalı var. Belki onun linkini de aşağı koyarız babiş. Değil mi?
Evet.
Rengi çok güzel oldu. Bakar mısınız? Oldu mu bakalım diye. Oldu bence. Ama birazcık daha karıştırmakta fayda var. Bence birazcık daha karıştıralım. Evet, şimdi milkshake'imiz, Allah döndürmedim. Milkshake'imiz hazır.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Hayır.
Dökülmüyor. Bir dakika.
Bir saniye. Kapağını açmadığımız için dökülmüyor çünkü.
Kapağını açayım. Oo. Aa, rengi. Rengi mükemmel yalnız. Rengi. Böyle. Yeterli. Arkadaşlar çok güzel oldu.
Tadına bak bakalım.
Evet, bir dakika. Hemen bir pipet alalım. Neredesin? Aa, gitme, gitme, gitme. Pipetimiz. Bakıyoruz. Belki muzlu milkshake tarifi de yaparız. Biz genelde muzlu yapıyorduk. Bu sefer çilekli yaptık. Güzel. Siz bunun tadının daha güzel olması için isterseniz içine bir tatlı kaşığı vanilya da katabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.